Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere sizlerle beraber örmüş olduğum yeleklerin iplerini tanıtmak istiyorum. Hep soruyorsunuz nasıl ip kullanıyorsun diye. Ben de bugün böyle iplerimi toplu olarak sizlere çekip anlatacağım. Yeleklik, şallık, bebek yeleği vesaire. Bakın şöyle hemen başlayalım. Şu e, bu şal ipi değerli izleyicilerim. Bundan e, çok güzel şallar örebilirsiniz. Kendinize bakın. Şöyle zaten yazıyor şal simli ip diye. Bu gri tonlarında. Hemen onun yanındaki o da simli yeleklik. İster tığ ister şişile. Hemen onun yanındaki yine e, yeleklik, klasik spor yelek e, örmek için olan iplerden. Onun e, yanındaki bakın e, bebe yünü, bebek yeleği, ırkası vesaire örebileceğiniz. Hemen onun yanı yine e, böyle bakın simli. O da yelek, tığ işi. Onun yanı yine angora simli iplerden. Diğer yanındaki bakın yeşil olan bebe yünü. Diğer yanındaki zincir ipi. Bundan da çok güzel yelekler oluyor. Hemen yanındaki yine zincir ipi. Diğer yanındakiler angora, simli, normal, klasik ipler. Hepsini böyle e, tek tek sizlere tanıtmak istedim değerli izleyicilerim. Bebe e, yününden bebek tarzı şeyler örersiniz. Irka, şal, şapka vesaire. E, diğer şallık iplerimiz normal bayanlar için olan. Diğer angora iplerimiz. Bakın bu da e, normal klasik yeleklik ip. Hepsi ayrı ayrı güzel. O kadar çok renkleri var ki size birkaç tanesini böyle bugün e, tanıtmak için e, videomu çektim. Ve bazen yazıyoruz e, mesajlarda falan ama böyle göstermek istedim değerli izleyicilerim. Sizler benim için çok değerlisiniz biliyorsunuz. Her zaman hatırlatıyorum. Onun için her şeyi sizlerle paylaşıyorum. Umarım gördünüz. Dilediğiniz renklerden alabilir ve her yerde bulabilirsiniz bütün ipçilerde. Bakın yavaş yavaş böyle izlerken sizlere veda edelim. Yakından izlerken böyle. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu kalın değerli izleyicilerim diyorum.